Merhaba sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyenlerimiz. <clears throat> Bugün İzmit'ten bisikletle Kartepe sınırına gidiyoruz. Bu yolda bisiklet kullananlar çok iyi bilir ki şu an Yahya Kaptan üzerinden ilerlediğimiz bisiklet yolu Yahya Kaptan sonunda bir alt geçitle Kartepe ilçesine, yani Köseköy bağlanıyordu diyelim. Biz bisikletliler için öyleydi. Ancak bu stadyuma giden tramvay yolu yapım çalışmaları nedeniyle uzun bir süre önce bu alt geçit biz bisikletler için kapandı ve o gündür bugündür de bir daha açılmadı. Biz de Kartepe'ye gidecek başka yol bulamıyoruz. Bu durumdan müzdaribiz. Acilen o alt geçitin açılmasını istiyoruz. Çünkü o alt geçitten sonra çok güzel bir bisiklet yolu vardı Köseköy'de. Güzel bir park alanı içinde ilerliyorduk. Köseköy içine kadar gidiyorduk. Sonrasında da İzmit'e geri dönüyorduk bisikletimizle. Birazdan size kapanan alt geçidi videodan göstereceğim. Şimdi alt geçide doğru hızlıca ben ilerlemeye devam ediyorum. Birazdan yeniden ekranı açarak size göstereceğim. Değerli takipçilerimiz, dediğim bölgeye yaklaştık, varmak üzereyiz. Şimdi size daha yakından göstereceğim orayı. Evet, dediğim bölge burası, görüyorsunuz. Şöyle bisikletten ineyim, daha yakından göstermek istiyorum. Evet, böyle geldiğin zaman burada bir köprü altı vardı. Az ileride. Buraya şimdi başka bir köprü altı yapmışlar ama benim dediğim yer burası değil. İleride bir köprü altı vardı. Şu an bisikletle buradan Kartepe'ye ilerleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Yukarıda araçların geçtiği bir yol var. Bu yol bizi bisikletler için hiç elverişli değil.
Bir ara ben bu yoldan da Kartepe'ye gitmeye çalıştım. O park olan, bisiklet yolu olan yere gitmeye çalıştım ancak ulaşamadım. Ama eskiden buradan çok rahatlıkla gidebiliyorduk. Şimdi ivedilikle biz bisiklet kullanıcıları için bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Buradan Kartepe'ye, Köseköy'e yeniden bisiklet kullanıcıları olarak rahatlıkla gitmek istiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir arkadaş bisikletini sırtına alarak buradan Kartepe'ye gitmeye çalışıyor. Bayağı bir zahmetli iş. O yüzden yerel yönetimlerimizden, belediyelerimizden ricamız biz bisiklet severler için, bisiklet kullananlar için acilen sorunumuzu gidermeleri olacak. Gördüğünüz gibi bisiklete binen arkadaşlar gerisi geri İzmit'e dönmek durumunda kalıyorlar. Benimki arkadaş gibi de sırtına bisikletini alan araçların geçtiği yoldan gitmeye gayret ediyor. Evet. Burası dilerim en kısa sürede yapılır ve bizlerin de sorunu çözülür.